Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Geldik cebirsel ifadeler kısmımıza. Şimdi cebirsel ifadeler gerçekten önemli bir konu ama zor değil. Dikkat edilmesi gereken noktalar var arkadaşlar. Bunları da birlikte halledeceğiz. Hadi gel o zaman fazla vakit kaybetmeden başlayalım konumuza. En az bir bilinmeyen değişken ve işlem içeren ifadelere cebirsel ifadeler adı verilir. Yani bakacağız arkadaşlar, böyle tipi kayık, şekilli, şukullu şeyler varsa bu bir cebirsel ifade diyeceğiz. Bir cebirsel ifadeyi x, y, nokta nokta ve benzeri bir veya birden fazla sayıyı temsil eden simgelerle değişken ya da bilinmeyenle göstereceğiz. Yani görüyorsunuz x, y, a, b, kare, üçgen, yıldız, sarımsak, içli köfte, işte karnıyarık, patlıcan. Yok ya onlar değil de onlar karıştırdım. O yemekte <laughs> acıkmışım demek ki. Peki şimdi dediğim gibi tipine baktığımızda böyle tipi nerede kayık bir ifade varsa diyeceğiz ki aha bu cebirsel ifadeye giriyor. Şimdi terimlerde çarpım durumunda bulunan sayıya katsayı adı verilir. Arkadaşlar bakacağız. Katsayı dediğimiz orada bir sabit bir sayı gördüğümüzde işte o sayıya yapışacağız, diyeceğiz ki sen katsayısın. Bir cebirsel ifadede sayı ile değişkenlerin çarpımlarının oluşturduğu ifadeye terim denir. Burada her bir tanesi, yani terimler artıyla eksiyle birbirlerinden ayrılacak arkadaşlar. Bunların her birisine terim adı vereceğiz. Farklı olmaları gerekiyor ama. Şimdi hocam artı üç x var ve artı iki x vardı bir soruda toplam durumunda. Bunların her birisi ayrı terim mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bunu niye soruyorsun bana? Bak sınava gireceksin, az bir zaman kalmış. Artı üç x ile artı iki x ayrı bir terim olabilir mi? Artı üç x artı x'i toplayacaksın. beş x diyeceksin. Bu sadece bir tane terim olur. Aynı benzer terimleri toplayıp çıkartıp bir arada tutacaksın. Değişken bulundurmayan terime sabit terim denir. Dikkat edin arkadaşlar, sağında solunda yamuk yumuk olsu busu gibi bir ifade yok. Sabit adam olduğu gibi dümdüz. Düz yani, böyle dümdüz. Dümdüz de nasıl olunursa artık. Peki aşağıda verilen cebirsel ifadelerle ilgili soruları doğru şekilde cevaplayınız diyor. Doğru şekilde <laughs> doğru şekilde cevaplayınız. Yanlış, yanlış, yanlış şekilde cevaplamayız arkadaşlar. üç x eksi dört y. Bakın arkadaşlar burada üç x ayrı bir terimdir ve eksi dört y de ayrı bir terimdir. O zaman kaç tane terimimiz var? iki tane terimimiz var. Değişkenlerimiz kim? Arkadaşlar yani tipine baktığınızda orada kimler farkındalık gösteriyor? X ve Y. Çok güzel. Bak orada Y'yi görüyor musun? İkili iç içe Y gibi. Ee, yok ha, öyle bir şey yok. Buna kalkıp Tümay Hoca bizi yanıltıyor. İki tane Y iç içe falan yaptı. Katsayılar. Katsayılar X'in önündeki katsayı üç ve Y'nin önündeki katsayı eksi dört.
Arkadaşlar y'nin önündeki sayıyı dört olarak almıyorsunuz. Eksi işareti varsa eksi işaretiyle beraber alıyorsunuz. Sabit terimimiz var mı arkadaşlar? Sabit terimimiz yok değil mi? Hemen geçtik yan tarafa. Terim sayısı. Arkadaşlar bu sadece olduğu gibi bir bütün olarak bir terim. Dikkat edin. Ama hocam yan tarafta x ve y'yi ayrı ayrı iki terim dediniz. Arkadaşlar arada artılı eksili ifade varsa orada ayrı terimler vardır. Burada çarpım durumu bir bütün sekiz x kare y sade bir sayıdır burada. O zaman terim sayısı birdir. Değişkenleri yani bilinmeyenleri, oradaki bilinmeyenler x ve y'dir. Katsayıları sadece önündeki sekizdir. Sabit terimimiz yine yok deriz sevgili arkadaşım. Peki hadi gel devam edelim. Şimdi terim sayısı bak dört a kare eksi üç a artı iki yani üç tane. Değişkenimiz sadece a değil mi arkadaşlar? A kare değil bakın a. Çünkü a'ya bağlıdır bir ifade. A'nın karesi, a ne olursa a'nın karesi de ortaya çıkacaktır. Değişken demek bilinmeyen demektir. Katsayılar bakın A, dört a kareden dört var. Eksi üç var ve artı iki mi var? Evet. Sabit terimimiz ne arkadaşlar? Artı ikidir. Peki iki a çarpı beş b diyor. E o zaman burayı hemen bütünleştir. Bak on a çarpı b. Bak burada iki tane terim vardır deme sakın. Bir tane terim vardır arkadaşım. Değişkenlerimiz kim? A ve B'dir sevgili arkadaşım. Katsayılarımız ondur. Sabit terimimiz nedir? Yoktur diyoruz. Geldik aşağıya. Şimdi aşağıda işlem yaparken üslü ifadelerde aynı terimli ifadelerin çarpımında üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Ama önce neleri çarp sevgili arkadaşım? Katsayıları çarp. Bak şimdi üç ile beşin çarpımından burası ne geldi? on beş geldi. O x'in karesi. Bak burası yedi ile birin çarpımından yedi, y ile y'nin çarpımından y kare geldi. üç ile ikinin çarpımı altı, altı ile y'nin çarpımından y kare geldi. Eksi iki ile üçün çarpımından eksi altı geldi. Dikkat, burada bilinmeyen x var, burada y var. O zaman eksi altı x y gelmiş oldu. Lütfen buraya dikkat. Arkadaşlar bakın eksi beş var ve eksi sekiz var. Çarptığımızda burası kırk yaptı mı? Yaptı. Bakın y ile x y'nin çarpımından x çarpı y ile y'nin çarpımından y üzeri iki geldi mi? Geldi. Şimdi buraya aman ha dikkat. Bak buraya dikkat. Nasıl dikkat hocam? Şurayı şöyle yapalım hatta. Burada aman Allah'ım kıyamet. Artı üç ile çarpacaksın. Eksi yedi ile çarpacaksın. Eksi dört ile çarpacaksın. Arkadaşlar bakın eksi ile eksinin çarpımından yani eksi yedi ile eksi dördün çarpımından bir kere artı gelmiş oldu. dört ile üçün çarpımı on iki çarpı yedi dersek burası sabit sayı olarak seksen dört geldi. Dikkat et.
üç tane x var. O zaman x'in üzeri x üzeri üç geldi. üç tane x üç x yapmaz sevgili arkadaşlar. Çarpım durumunda olduğu için üslü ifadelerde çarpmayı ne yapıyorduk? Üstleri topluyorduk değil mi? Buraya dikkat. üç x olarak almıyorsun. Peki sonra çarpımda daha ne var? Y var. Çarpımda ne var? Z var diyoruz. Şimdi geldim buraya. Bakın burada eksi altı var ve burada eksi dört var. Çarptığımızda burası altı kere dört yirmi dört oldu. Arkadaşlar x ile x karenin üstü çarpılacak. Bakın x üzeri bir ile x üzeri iki ne yapar burası? iki ile birin toplamı x küp yapar. O zaman ne oldu? yirmi dört çarpı x küp, yani yirmi dört x küp oldu diyebiliriz sevgili arkadaşım. Peki aşağıda verilmeyen çarpma işlemlerini dağılma özelliği kullanarak yapınız diyor. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki her bir parantezin dışındaki bir ifadeyi parantezin içerisindeki cebirsel ifadenin her bir terimiyle ayrı ayrı çarpmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. dört ile dördü çarparsam on altı, dikkat bakın işaretiyle beraber alıyorum. dört ile eksi iki x'i çarparsam eksi sekiz x olacak. Sevgili arkadaşlar bakın x ile beşi çarpıyorum. Burası beş x oldu. X ile yedi x'i bak artı yedi x'i çarpıyorum. Buraya dikkat. Artı yedi x kare oldu. X ile altı x kareyi çarpıyorum. Dikkat. altı x küp oldu. X ile artı üçü çarpıyorum. Dikkat. Artı üç x oldu. Bakın üç ile dört x'i çarptığımda on iki x kare oldu. üç x ile artı dokuzu çarparsam artı yirmi yedi x oldu. Sevgili arkadaşım bak beş x ile iki x kareyi. beş ile ikiyi çarpalım on yapar. X kare ile x'in çarpımından da x küp yapar. Ve beş x ile de artı biri çarpalım sevgili arkadaşım. Ne gelsin burası? beş x gelsin. Peki burası ne oldu? Eksi iki x ile birin çarpımı eksi iki x oldu. Eksi iki x ile dikkat eksi üç x'i çarpıyorum. Eksi iki ile eksi üçü çarparsam artı altı yapar. X ile x'in çarpımından da x kare olur. Eksi iki x artı altı x kare gelmiş olur diyoruz. Burada bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Aslında cebirsel ifadelerde. Yani zorluk kısımları bunlar. Çarpımda işaretleri düzgün alabiliyor muyuz? Çarptığımız zaman üst, benzer ifadelerde çarpım yaptığımızda üstleri doğru toplayabiliyor muyuz? Yani üslü ifadeler kısmı bizim için önemli. Pekala. Geçtim bir sonraki sayfaya. Şimdi burada modelleme var. Modelleme ile ilgili bir tanesini yapalım. Mesela aşağıda çarpma işlemlerini modelleme kullanarak yapınız diyor. Şimdi örnek kısmını bir inceleyelim bakalım. Şimdi örneği incelediğimizde bakın burada bir tane x kareli ifade, bir tane x'li ifade, bir tane de birden oluşan bir ifade. Şimdi x kareli bir ifadesi demek ki burası x, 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 x gelen bir arkadaş. Demek ki burası x ve burası bir olan değil mi? Ee, bir. Demek ki burası bir, bir. Niye? Çünkü alanları verilmiş sevgili arkadaşlar. Alanları verilmiş. Şimdi burada da öyle bir şey yapmış ki demiş ki iki ile x artı iki. Hmm, bak burada şimdi şu uzunluğumuz x mi bizim? Evet. Burası bir, bir mi? Evet. O zaman buradaki arkadaş ne oldu? X artı iki olmuş oldu.
Peki buralar bir, bir, iki mi sevgili arkadaşım? Evet, bakın burası iki ve burası x artı iki, yani iki çarpı x artı iki olmak üzere bize neyi verdi? Buradaki alanı vermiş oldu. Peki kontrol yapalım. Şimdi iki ile x'in çarpımı iki x yapar. iki ile ikinin çarpımı dört yapar. Yani buradaki alan x, x, evet iki x oldu. bir, iki, üç, dört, evet dört de oldu. Demek ki o zaman doğrudur diyoruz. Yani bu şekilde modellemeler yapacağız diyoruz. E, peki şimdi bir tanesini yapmaya çalışalım. Bak burada üç x var diyor. Ee, o tarafta da ne var diyor? X artı bir var diyor. Hmm. Yani şimdi diyelim ki çizdin, yanılıp şaşırabilirsin. Diyelim ki çizdin. Mesela yanlış çizdin, kontrolünü, en son kontrolünü yaparsın. Bak şimdi çizdik mesela x'e x'lik kullandık değil mi? X'e x'lik kullandık. Diyelim ki şöyle bir tane daha çizdin. Diyelim ki şöyle bir tane daha çizdin. Tamam mı? Tamam hocam. Böyle bir şeyler çizdin. Ne oldu şimdi burası sevgili arkadaşım? Bak yukarıdaki x kareliği çizdik değil mi? Bak burası x kare, burası da x kare, burası da x kare. Tabii ben çirkin çizdim, sen güzel çiz ama. Yani ne oldu burası? Bak burası x oldu, x oldu, x oldu. Bakın kenardaki üç x'imiz geldi. Yani şu üç x'imiz geldi. Peki hemen yan tarafa bak. Burası x'ti ve bir mi gelmesini istiyorum? Evet bakın şöyle uzatıyorum. Hoppa bak böyle uzattım. Ne oldu? Peki buraya bir geldi sevgili arkadaşlar. Burası x, x. Bakın buralar bir. E, burası x, bir, burası x. Doğru mu? Ne yaptım? Yani bakın şurada üç tane bundan kullandık. Bak üç tane bundan kullandık. Ve burada da üç tane şöyle yanlış yere yazdık. üç tane de bundan kullanarak modellemiş olduk. Ha sen bunu istersen böyle yanlamasına çevirebilirsin. Anladın mı? Ben alt alta şekil çizdim. Sen bunu yanlamasına çevirebilirsin. Yani zor değil arkadaşlar. Yapması zor değil. Tamam. Pekala. Diğerleri de modelleme olduğu için geçtim. Şimdi aşağıdaki çarpma işlemlerini dağılma özelliği kullanarak yapınız. Burada da ne yapmış? İki tane cebirsel ifadeyi. Az evvel ne vermişti? Bir doğal sayı vermişti ya da basit bir cebirsel ifade vermişti. Burada bir tık daha ileri cebirsel ifade veriyor. Bir iki tanesini yapayım, ondan sonra bırakayım sevgili arkadaşlar. Bakın her bir cebirsel ifademiz, yani birinci cebirsel ifadedeki her bir terimi ikinci cebirsel ifadedeki her bir terimle ayrı ayrı çarpacağız. Şimdi bakın iki x ile x'i çarparsam buradan iki x kare olur. iki x ile artı üçü çarparsam sevgili arkadaşlar altı x oldu. Devam ediyorum. Bakın şimdi burada da eksi bir ile x'i çarpıyorum. Eksi x oldu. Arkadaşlar eksi bir ile buradaki komple arkadaşı çarpıyorum. Bakın artı üçü çarpıyorum. Ne oldu? Eksi üç olmuş oldu. Şimdi burada da bakıyoruz. Benzer terimler var mı? Evet var. Kimler var? altı x ile eksi x var. Ha, o zaman iki x kare var. X kare ile başka bir ifade var mı? Yok. O zaman onu olduğu gibi yazıyorum. iki x kare. altı x eksi x, yani altı x'ten bir x'i çıkartırsak ne kaldı sevgili arkadaşım? beş x kalmış oldu ve eksi üç dedi. Hadi pekiştirmek için bir tane daha yapalım sevgili arkadaşlar.
Bakın burada da bu sefer ne yapacağız? Yine beş x'de beşi çarpıyor muyuz? Evet çarpıyoruz. Bakın beş x'de beşi çarparsak beş x kare. Arkadaşlar beş x ile eksi beşi çarpıyorum. Dikkat. Eksi yirmi beş x. Sonra geliyorum. Artı iki ile x'i çarpıyorum. Bakın artı iki x diyorum. Artı iki ile eksi beşi çarpınca burası ne oldu? Eksi on olmuş oldu. Sonra ne yapıyorum? beş x kareyi başa yazıyorum. Çünkü beş x kare yani x kareli terimden başka yok. Olsaydı toplayıp çıkartacaktım. Ama şuraya baktığımızda, şuraya baktığımızda eksi yirmi beş x artı iki x var. Değil mi? O zaman burası ne geldi? Eksi yirmi üç x geldi ve sonucumuz eksi ondur diyoruz. beş x kare eksi yirmi üç x eksi on bizim cevabımız olmuş oldu diyoruz. Pekala, yukarıda da yine aynı ifadeler var. Geldim yan taraftaki soruya. Yukarıdaki dikdörtgenden taralı bölge çıkarılınca geriye kalan bölgenin alanı veren cebirsel ifadeyi bulunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu dikdörtgenin yani büyük olan şu dikdörtgen var. Peki bu önce taramış olduğum dikdörtgenin alanı nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenar değil mi? Hmm. Yani, yani ise şu y çarpı iki x'tir. Bundan neyi çıkartılması isteniyor? Bakın şuradaki dikdörtgenin alanı çıkartılsın isteniyor. Peki buradaki dikdörtgenin alanı da iki çarpı beş on değil midir? Evet. Bu onu çıkartmamız isteniyor. O zaman yazalım bunu. iki x y eksi on değil mi? Santimetre kare olarak verilmiş olur diyoruz. Pekala. Devam ediyorum. Şimdi aşağıda verilen modellere uygun cebirsel ifadeleri yazınız diyor. Az evvel ne yaptık arkadaşlar? Modellemeyi yaptık değil mi? Bize e, cebirsel ifadeyi vermişti. Modelleme kısmını gördük. Şimdi de adam modeli vermiş. Bize diyor ki bunun cebirsel ifadesini yapın. Ne yapıyoruz? Şimdi kısa kenarımız x mi? Evet, x'i yazıyoruz. Peki uzun kenarımız ne arkadaşım? iki x mi? Evet, uzun kenarımızı da iki x olarak yazdık. Bak bitti. X çarpı iki x modellemesi. Ha diyelim ki bu cevabına bakarsak iki x kare diyoruz. Geldim şimdi alttaki arkadaşa. Bakın alttaki arkadaşta da kısa kenarımız x artı bir değil mi? Evet, x artı biri yazdık sevgili arkadaşlar. Peki uzun kenarımıza bakalım. iki x artı bir değil mi? Bakın iki x artı bir değil mi? Evet, ne yaptık? Cebirsel ifade olarak yazmış olduk. Ha bunun çarpımını soruyorsa daha sonra ne yapıyorduk? Her bir birinci her bir cebirsel ifadenin terimini ikinci cebirsel ifadenin her bir terimiyle ayrı ayrı çarpıyoruz. Daha sonra o benzer terimler varsa toplayıp çıkartıp en sade haline getirip koyuyoruz. Anlaştık mı?
Pekala. Buradan yana mı zıplıyoruz? Evet, buradan yana zıplıyoruz. Şimdi diyor ki yukarıdaki şekilde evet bir kenar x birim olan karesel şekil numaralı dikdörtgen şekillere ayrılmıştır. Her bir dikdörtgenin alanı kaç birim kare olur diyor. Ha, her bir dikdörtgenin alanı kaç birim kare olur diyor. Pekala arkadaşlar, bakın e, şimdi hemen şuraya yapmak istiyorum. dördün olduğu yere bakarsak x eksi üç y olur değil mi? Neden? Çünkü burası üç y olduğu için. E, doğal olarak bakın burası iki ise burası iki ise dördün olduğu yer yani şurası ne olacaktır? iki çarpı x eksi üç y mi olacaktır? Evet. Değil mi? Pardon, iki y çarpı olacak. Özür. Şurayı hemen düzelteyim. iki y olacak sevgili arkadaşlar. Peki çarpalım o zaman burayı. Bakın iki tane xy dağıtalım burayı. Eksi altı y kare. Bakın burayı bulduk. Tamam mı? Şimdi aynı şekilde gelip aşağılara da bakalım. Mesela şimdi şu kısma da bakalım. Burası da üç y ile iki y'ymiş. Yani bire bakıyoruz arkadaşlar. birin olduğu yerde altı y kare oldu mu? Oldu. Bakın birin olduğu yeri de bulduk. Şimdi hemen aşağı iniyorum. ikinin olduğu yere. ikinin olduğu yer bir kenarım üç y, diğer kenarım x eksi iki y mi? Evet. O zaman ne yapacağız sevgili arkadaşlar? üç y ile x eksi iki y'yi çarpacak mıyız? Çarpacağız. üç y ile eksi çarparsak üç x y yapar. üç y ile eksi iki y'yi çarparsak eksi altı y kare mi yapar? Evet, eksi altı y kare yaptı. Bunu da bulmuş olduk. Peki şimdi nereye geldik? üçe mi geldik sevgili arkadaşlar? üçe geldik. Bakın burası üç y idi. O zaman buraya ne kaldı? X eksi üç y kaldı. Değil mi? Burası da x eksi iki y idi. Bunu da aşağıda yapmak istiyorum. Şurada yapayım sevgili arkadaşlar. X eksi iki y ile üçü yapıyoruz. X eksi üç y. Arkadaşlar her bir terimi ayrı ayrı çarpıyorum. X ile x'in çarpımı x kare, x ile eksi üç y'nin çarpımına bakalım sevgili arkadaşlar. Eksi üç x y mi oluyor? Evet, eksi üç x y oldu. Peki devam ediyorum şimdi. Eksi iki y ile x'in çarpımı eksi iki x y. Eksi iki y ile eksi üç y'nin çarpımı artı altı y kare mi geldi? Evet. Ha, peki o zaman buradan devam edelim. Bakın şimdi şurası x kare. Tamam. Peki burası ne? Eksi beş x y ve altı y karede neresi gelmiş oldu? üçün olduğu yeri bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Evet.
Geldim son soruma. Geldik son soruya. Aşağıda kenar uzunlukları iki A ve sekiz A santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kartondan hiç parça artmayacak şekilde on altı tane özdeş kare kesiliyor. Ha. Şimdi bak iki A ve sekiz A sevgili arkadaşım, iki A ile sekiz A'yı çarparsak burası ne yapar? on altı A kare yapar. on altı tane özdeş kesiliyorsa her bir kare A kare yapar. Bakın her bir karenin alanı A kare yapar. Bu ne demektir? O zaman buradaki her bir kesilen kutucuğun bir kenarı ne olması lazım? A santimetre olması lazım. Doğru mu sevgili arkadaşım? Doğru. Buna göre son durumda elde edilen diyor kesilen karton parçalar çevresi en küçük olacak şekilde birleştirilip yeni bir dikdörtgen elde edilecek. Hmm. Yani şöyle bir şey elde etmeyecek miyiz? Tabii bunu biraz e, şey çizdik. Saçma sapan çizdik. Sorry. Bakın bir, iki, üç, dört olsun değil mi? bir, iki, üç, dört. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada her bir tarafı A, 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 A. Şimdi, değil mi? Çevresi en küçük olacak şekilde bir dikdörtgen elde edeceğimizde bu ne olabilir? Bir kare olabilir. O zaman burası bir kenarı dört A. Yani buradaki karenin bir kenarı dört A ise ben bunu dört ile çarparsam yeni elde elde etmiş olduğum şeklin çevresi on altı A santimetre olur mu sevgili arkadaşım? Olur. Peki bana diyor ki buna göre son durumda elde edilen dikdörtgenin çevresi şekil birin çevresinden. Şekil birin çevresi kaç? Bakın uzun kenarı sekiz A, kısa kenarı iki A. Yani sekiz A ile iki A'yı topladım ve iki ile çarpıyorum. on ne yapar arkadaşlar bu dikdörtgenin çevresi? Şekil birdekinin yirmi A santimetre. E ben yirmi A santimetreyi kaç A santimetreye çevirdim? on altı A santimetreye çevirdim. O zaman sonuç ne gelmiş oldu arkadaşlar? Kaç santimetre küçük gelmiş oldu? dört A santimetre küçük gelmiş oldu dedim. Bu videoyu burada bitirdim. Evet, umarım abone olup beni izliyorsundur. Abone olursan çok çok mutlu oluruz. Ha, neydi bizim mottomuz arkadaşım? Takip et, tavsiye et. Biz seninle güçlüyüz. Anladın mı? O zaman bir sonraki çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.